Arkadaşlar öncelikle herkese merhabalar. Bu videomda sizlere şuradaki birikim kısmı nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Buraya yatırdığımız parayı nasıl çekebiliriz? Ondan bahsedeceğim. Ee, buraya yatırdığımız şeyler arkadaşlar şuradaki kazan bölümüne geliyor. Şu anda bakalım. Ee, şurada ufak bir miktar gözüküyor ama şu aşağıda gördüğünüz gibi burada hiçbir coin yok. Şimdi tekrardan ana sayfa kısmına gelelim. Bakın burada birikim yazıyor arkadaşlar. Bu birikim ne? Aynı ba- e, paranızı bankada faize yatırmak gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada önemli olan nokta şu, bakın. Buradaki esnek birikim, yani paranızı istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Burada kilitli birikimler de var. Bakın bunu kilitlerseniz mesela doksan günlüğüne kilitledim ben bunu. doksan gün sürecinde ben bu paramı kesinlikle geri çekemem. Kilitlinin anlamı bu. Ee, ona göre işleminizi yapın arkadaşlar. Ee, tabii ki doksan gün kilitlediğinizde yıllık getiri oranı daha fazla oluyor. Bakın unutmayın, buradaki yazan miktar yıllık oran. Yani doksan günde yüzde yedi kazanmayacağım ben. doksan gün bir yılın ne kadarı? Dörtte biri değil mi? E, buradaki yıllık getirinin dörtte birini kazanacağım. Bu mantığı bu şekilde işliyor. Ona göre dikkat edin ona arkadaşlar. E, mesela esnek birikimden bahsedelim. Şu anda Bitcoin vesaire girmeyeceğim. Direkt U S D T'den katılacağım. Şimdi katıla tıklıyorum arkadaşlar. E, burada yine benden sözleşme istiyor. İlk başta ne kadar yatırmam gerektiğini, e, buradan belirliyoruz. yedi nokta otuz iki, ben küsuratı koyayım buraya. E, onaylıyorum. Satın almayı onayla diyorum. Şimdi artık A katılım sağlandı. Bunu kapatalım. Ondan sonra geri gelelim. Şu anda param faizde yedi dolar yatırdım. yedi doların faizde arkadaşlar. Bakın cüzdan kısmına geldim ve buradan kazan bölümüne geliyorum. Gördüğünüz gibi elli dört T L'ye denk geliyormuş. Ee, yedi küsür dolar. yedi nokta otuz iki burada şeyim gözüküyor. Ne kadar? yedi günlük A P Y'si yüzde altıymış. Bakın tekrardan söylüyorum. yedi günlük A P Y yazıyor. Bu A P Y demek yıllık getiri oranı demek arkadaşlar. Yani yedi günde ben yüzde altı kazanmayacağım. üç yüz altmış beş günü yediye bölün, o civarda bir şey kazan. Yani çok düşük bir miktarda bir şey kazanacağım. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bu paranızı buradan nasıl geri çekebilirsiniz? Şimdi iptal etmek istiyorsunuz. Şuraya tıklayın. Ee, buradan ödeme kısmı var arkadaşlar. Bakın tekrardan göstereyim. Ayrıntılı olsun. Bakın cüzdana geliyorsunuz. Buradan kazan bölümünü seçiyorsunuz. Şurayı kaydırıp. Buradan hangi şeyiniz var mesela? U S D T var şu anda. Şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Bakın burada katıl diyor. Katıla tıklarsanız tekrardan ekleme yaparsınız. Geri gelelim. Burada ödeme kısmı var. Bak ne kadar varmış? yedi nokta otuz iki. Ödeme diyorum. Burada iki tane ödeme şekli çıkıyor. Bu ödeme ne? Bakın yedi nokta otuz iki yatırmıştık. Bunu geri çekeceğiz şimdi. Eğer üsttekini seçersek yıllık, e, günlük olarak burada ne kadar rakam yazıyor. Şimdi hesaplamayacağım onu. Bu kadar miktarda U S D T'yi anında iade alabiliyorsunuz. Eğer standart ödeme yaparsanız bu da, e, her gün Gece üçten itibaren hesaplanıyor arkadaşlar faiz olarak. Günlük hesaplaması bu şekilde oluyor. Gece üçten diğer günün gece üçüne kadar sürüyor ve bu süre zarfında hesaplanıyor. E, diyor ki gece üçten sonra paranızı çekeceksiniz, faizini de alacaksınız, günlük faizini de bu şekilde diyor. Ama bunu çekerseniz faiziniz olmayacak. Yani faiz işlemi alınmayacak, bilginiz olsun. Buradan ben hızlı ödeme diyorum. Ödemeyi onayla diyorum ve ödeme onaylandı diyor. Tamam diyorum ve çıkıyorum. Şimdi bakalım paramız geri geldi mi? Spot hesabımıza bakalım. Evet, dokuz yüz yetmiş yedi dolarımız tekrardan oldu gördüğünüz gibi. Tekrardan kazan bölümüne girelim. Hatta uygulamamızı bir kapatıp açalım. Burası sıfırlanması gerekiyor. Ha, bu kümülatif kar zarar önemli değil. Bakın burada gördüğünüz gibi coin'imiz artık yok. Artık e, faizden çıkardık. Birikimi bu şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi dikkat etmeniz nokta şu. E, kilitli birikimi koyuyorsanız geri çekemezsiniz. Esnek birikimi de dediğim gibi istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz arkadaşlar. E, paranız boşta dururken burada faize yatırabilirsiniz istiyorsanız. Tamamen size kalmış. E, burada otomatik katılım tuşu var. Buna tıkladığınızda zaten diyor bakın U T C sıfır diyor. Biz U T C üçteyiz, yani bundan üç saat sonra olması lazım bizimki. Ben gece üç dedim ama gece beş de olabilir. E, buna dikkat edin. Her gün saat ikide, yani ikide diyor, ben beş diyeyim şimdi. Tüm spot hesaplarınızdaki mevcut bakiyeyi kullanarak esnek birikim alır. Yani siz bunu işaretlerseniz mesela spot bakiyenizde bakın spot cüzdanı, e, gidip de bunu vadeli işlemlere aktarırsanız vadeli cüzdanınıza almayacaktır. Spot cüzdanınızdaki tüm bakiyeyi otomatik olarak kullanacak arkadaşlar. Bu şekilde bir yatırım sağlayabilirsiniz. Gelir sağlayabilirsiniz isterseniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hemen sağ üst köşeye O K X ile partnerlik kapsamındaki elli beş dolar kazandıran kampanyanın linkini bırakıyorum. O videoyu izleyerek e, ödülü nasıl, nasıl kazanacağınızı öğrenebilirsiniz. Videomun açıklama kısmında Telegram adresim mevcut. Oradan katılabilirsiniz. Ve en yüksek Binance komisyon indirimlerini yine videomun açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.